Bir dakikada bir taktik serimizin bugünkü konuğu CATENACCIO. Gol yemiyorsan kaybetmezsin. İşte Catenaccio'nun ruhu bu cümlede gizli. İtalyanca'da asma kilit anlamına gelen CATENACCIO, savunmayı adeta bir kale gibi kilitleyen taktiktir. Rakibin hamle yapmasını engelleyecek şekilde bloke edilmesini ve çok sıkı adam markajını gerektirir. Bu sistemde genellikle bir süpürücü yani libero savunmanın arkasında konumlanır. Savunma hattının hemen arkasında tehlikeyi önceden sezip topu uzaklaştırmak onun işidir. Öte yandan takımı kontra atağa çıkarmak için uzun mesafeli paslar atar. Orta saha yoğun, savunma hattı kalabalıktır. Hücumda hızlı kontralarla rakibi gafil avlamak hedeflenir. 1960'lı yıllarda Inter'in başında olan Helenio Herrera, Catenaccio'yu dünya futboluna kazandırdı. Bu sistem yıllarca İtalyan takımlarına başarıyı getirdi. Zaman zaman eleştirildi çünkü defansifti ama işe yaradı mı fazlasıyla. CATENACCIO soğukkanlı bir futbol felsefesi. Rakibi önce durdur, sonra vur.